Herkese selamlar arkadaşlar. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bu videonun konusu matematik tavsiyesi.
Arkadaşlar şimdi videoyu editliyordum da editlerken fark ettim. Ben Malatya'da yaşadığım için ve Malatya'da bu depremden sonra hala asla hiçbir şey düzelmedi. <laughs> Şu an dışarıda da şey var, çalışma falan varmış. Arkadan diye sesler geliyor. Yani özür dilerim bunun için. Öyle bunu söyleyeyim dedim. Umarım videoda işinize yarar. Bye bye. Abone olmayı unutma.
Videonun ana fikrine geçmeden önce çok kısa bir şekilde videoyu yeni izleyenler için, beni ilk defa görenler için kendim hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Ben sıralamamı 300 binden 18 bine çektim, 18 binden de 7 bine çektim. Bu sıralamaların 18 bin ve 7 bin olmalarının sebepleri de, yani daha iyi olmama sebepleri de kesinlikle fene gereken önemi vermememdi. Yani matematiğim çok iyidir, çok iddialıyımdır. Biraz da övelim kendimizi hocam. Matematiği severiz. İyidir de yani. Ya şey de kötü. Kendim hakkında bir şeyler söylerken sadece sıralamamdan bahsetmem de kötü ama hani bu videoyla uyuşan şey olduğu için ondan bahsettim direkt. Yoksa yani YKS'de girdiği sıralama bir insanı tanımlayacak bir şey olmamalı bence. Okey, neyse. Konumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar beni tanıyan ve daha önceki videolarımı izleyen aranızda insanlar varsa biliyordur ki ben videoları çok dağınık çekiyorum. Yani işte o konudan o konuya atlıyorum, sonra şuraya atlıyorum falan filan derken video dağılıyor. O yüzden abicim notlarımı aldım sıra sıra. O notlara uyarak güzel bir şekilde videoyu tamamlayacağım. Düzenli olacak. İşinize umarım yarayacak ve yarayacağını da düşünüyorum yani. Şimdi ilk öncelikle ilk adımımız, bu arada step by step gideceğiz. <laughs> Yani adım adım her şeyi anlatacağım size. İlk olarak matematik çalışmaya nasıl başlamalısınız? Bu adımın da ilk ayağı matematikte nerede ve ne durumda olduğunuzu tespit etmekten geçiyor. Bunu da nasıl yaparsınız hemen açıklıyorum. Arkadaşlar çok fazla kaynak ve hoca önerisinde bulunmayacağım ama gene aklıma gelen böyle ufak tefek şeylerden bahsedeceğim. Çünkü kaynak ve hoca önerisi yapan bir sürü insan var ve bence gidip onlardan faydalanabilirsiniz. Ben çok o kısma girmek istemiyorum bu videoda. Şimdi abicim mesela Bilgi Sarmal olabilir. Gidip bir bayiden ya da internetten Bilgi Sarmal'ın TYT matematik denemesini sipariş ediyorsunuz. Sipariş ettikten sonra içinden 3 tane denemeyi seçiyorsunuz ve bu 3 tane denemeyi çözüyorsunuz. Bunu nasıl çözüyorsunuz? Süre vermeden çözüyorsunuz. Çünkü sizin buradaki amacınız işte kendimi hızlandırayım, pratik kazanayım gibi bir şey değil. Sizin buradaki amacınız o 3 denemedeki bütün soruları görüp ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, hangi durumdasınız, hangi konularda iyisiniz, hangi konularda eksiğiniz var bunu tespit etmek. O yüzden süresiz bir şekilde bütün soruları görüyorsunuz ve kafanızda rahat olmalı. Şimdi 3 denemeyi çözdünüz. Denemeler cepte hocam. Bundan sonraki adımımız denemeleri analiz etmek. Nasıl analiz edersiniz? Şimdi arkadaşlar denemeleri kontrol ettiniz. Denemeleri kontrol ettikten sonra bir tane defteriniz ya da küçük bir not defteriniz olacak. O not defterini 3 denemeyi de analiz ettikten sonra bütün yanlış yaptığınızı ve boş bıraktıklarınızı yazıyorsunuz. Atıyorum işte temel kavramlardan 2 tane boş bıraktınız, 2 tane yanlışınız var, cart curt gibi. Bunların hepsini not alıyorsunuz. Şimdi bu notlar ne işe yarayacak?
Bu notlar sizin nerede eksik olduğunuzu, nerede okey olduğunuzu gösterecek size. Ve bundan yola çıkarak da hangi konuya çalışırken daha fazla önem göstermenizi, hangi konuya çalışırken birazcık daha rahat olmanızı size verisel olarak sunacak. Ve bunun en önemli noktası, atıyorum bir 2 ay sonra tekrar deneme çözdüğünüzde elinizde bir başlangıç verisi olacak arkadaşlar. Ve hani ilerlemiş misiniz, kendinize bir şey katmış mısınız, şu an ne noktadasınız, onu iyi bir şekilde tayin edebileceksiniz. Ha bu arada işte atıyorum o 3 denemede temel kavramlardan 3 soruyu doğru yaptığınız için abi ben temel kavramlar çalışmayacağım diye bir şey yok dostum. Piyasada bir ton deneme var ve sen sadece 3 tanesini çözdün. Ve bu 3 tane denemede o temel kavramlarda bildiğin noktalara değinmiş olabilir. O yüzden senin temel kavramların %100'ünü bildiğin anlamına gelmez. Sen temel kavramları gene çalışacaksın. Ama atıyorum %100'ünle çalışıyorsan bir konuyu temel kavramları %80'inle biraz daha rahat. Atıyorum bir kaynak çöz. Çöz temel kavramlardan. Atıyorum hiç bilmediğin konudan 2 kaynak çöz gibi gibi. Bunlar ufak şeyler. Bunları siz kendi kafanızda oturtmanız için böyle bir yolu izleyeceksiniz ilk başta. Bu cepte, bunu da yaptık. Şimdi deneme işini hallettikten sonra ikinci adımımız test ve YouTube hocası. Arkadaşlar piyasada bir ton hoca var ve hepsi bir nevi aynı şeyi anlatıyor. Ufak mizaç farkları var. Zaten bütün hocaları biliyorsunuz. Ben direkt hani hiçbir hocaya kötü demiyorum ama Eyüp Bey bana çok hitap ediyor yani. Bana hitap ettiği için ben zamanında Eyüp Bey ile ilerledim. Gayet de memnunum. Soner Akıncı'da izlemiştim. Soner Akıncı'ya da bakabilirsiniz. Tunç Kurt'a bakabilirsiniz. Yani böyle böyle isimler var. Saymadığım çok iyi hocalar da vardır eminim ki ama ben bunlardan faydalandım. Benim bunlardan faydalanmam diğer hocaları kötü yapmaz. Hepsi okey durumda yani. Zaten ne anlatabilirler ki maksimum, ne farklılık olabilir ki? Ufak tefek mizaç farkları var. Bir tane hoca seçtiniz dostum. Bir tane hoca seçtikten sonra bu şu an matematik özelinde konuşuyoruz ama bu isterseniz matematik olsun, isterseniz geometri olsun, isterseniz Türkçe, herhangi bir ders. Her dersten bir adet not defteriniz olmalı arkadaşlar. O notu çok güzel ve temiz bir şekilde tutmalısınız. Buna birazdan tekrar değineceğim. Üçüncü, dördüncü adımda buraya tekrar değineceğim. Şu an buradan devam etmeyeyim. Şimdi hocayı seçtiniz, hocayı okeyledik. Bu adımın ikinci ayağı ise nasıl test çözmelisiniz? Arkadaşlar şimdi kendi seviyenize göre tayin ettikten sonra denemeden bir adet test kitabı belirliyorsunuz. Dediğim gibi YouTube'da milyonlarca var. Ama genelde başlangıç seviyesi olarak orta seviye, başlangıç orta seviye olarak Bilgi Sarmal 3, 4, 5 bunlar olabilir yani. Ha temeliniz hiç yoksa acilin matematiğin ilacı var, acil yayınları. Buna bakabilirsiniz. Yani bu seçenekleri zaten biraz araştırırsanız hepsini öğrenirsiniz. Şimdi herhangi bir X yayınını seçtiniz. Buradan başlıyorsunuz test çözmeye. Atıyorum 8 testlik bir konu var. Siz konunun ikinci testindesiniz. Bu ikinci testinde de 10 tane soru var. Testi komple bitirdiniz, yanlışlarınız çıktı, boşlarınız çıktı ve diğer teste geçtiniz. Dur bro, ne yapıyorsun? Öyle bir şey yok. İlk önce yanlışlarını tayin ediyorsun. Öğreniyorsun, çözümlerini izliyorsun, çok iyi bir şekilde öğreniyorsun. Öğrendikten sonra gene geçmiyorsun. O yanlışlarını işaretliyorsun. Küçük bir post-it, cart curt bir şeyler yapıştırıyorsun. O orada kalıyor. Buraya da tekrar değineceğim. Test çözmeyi de anlattım.
Ha bu arada güzel bulduğunuz soruları o not defterinize kesip yapıştırabilirsiniz, yazabilirsiniz. Çünkü bazı sorular böyle o kadar güzel oluyor ki o sorudan böyle konuyu falan da öğrenebiliyorsunuz. Gayet sağlam sorular olabiliyor yani konuyu anlatan. O yüzden bazı soruları test kitabın defterinize de yapıştırmanızı tavsiye edebilirim. Bu da aklınızda bulunsun. Şu soru defteri olayına girebilirsiniz, girmeyebilirsiniz. Yani üşenen olabilir, üşenmeyen olabilir. Ben hiç öyle bir şey yapmadım. Hani maksimum şey yapıyordum. Bir tane WhatsApp grubu oluşturmuştum. WhatsApp grubuna çekip fotoğraf atıyordum. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi tekrar etme sistemi ve tekrar noktaları. Şimdi buraya değineceğim arkadaşlar. Şimdi ben video adımını anlatırken size çok güzel bir not defteriniz olmalı demiştim. Bunu neden söyledim? Çünkü arkadaşlar şu an çalıştığınız konuyu bir ay, iki ay sonra kesinlikle unutacaksınız. Yani bunun başka bir çözümü yok. Hani unutacaksınız, insansınız sonuçta. Ve ne yapacaksınız unutunca? İşte ben tekrar gideyim videoyu izleyeyim de videoyu işte 2,5 saat videoyu izleyeyim, ondan sonra tekrar notunu çıkartayım, ondan sonra testini çözeyim de carttı curttu. Bir ton vaktiniz gidecek. Ama elinizde güzel temiz bir not defteriniz ve sorularınız olursa, sorularınızdan kastım da o test kitabında işaretlediğiniz sorulardan bahsediyorum. Çözemeyip sonra tekrar çözümünü öğrendiğiniz. Bunlar elinizde sağlam ve kolay ulaşılabilir bir şekilde olursa hemen unuttuğunuz konuyu kısa bir tekrar yaparsınız. Kısa bir tekrardan sonra o konuda çözemediğiniz sorulara tekrar bakarsınız ki gerçekten öğrenmiş misiniz? Kalıcı hafızaya atmış mısınız? Ufak çok güzel bir tekrar yapmış olursunuz. Ha hala mı anlamadın? Hemen gidip bir videodan da izlemek mecburi artık. Yapacak bir şey yok. Ama büyük ihtimal ilk seçenekte, ilk yaptığınız işlemde anlarsınız ve işinizi çok kolay kolaylaştırır. Güzel de bir süre elde etmiş olursunuz. Yani süre karı elde etmiş olursunuz. Abicim matematikte ilk 12 konu, sayılar konusu. Şimdi bu konuları bitirdikten sonra işte temel kavramlardır, EBOB EKOK'tur, bölme bölünebilmedir, sayı basamaklarıdır, basit eşitsizlik, mutlak değer, üslü köklü, cart curt, tamam. Buraları bitirdikten sonra problemlere geçiyorsunuz. Ama siz burayı bitirdikten sonra direkt problemleri geçmiyorsunuz. Bu arada bu videoyu dün akşam çekmiştim ama kamera netlememiş ve şu anda çekmemişse ağlayarak günlüğüme yazacağım. Hiçbir şey yapamayacağım. Eşek gibi bir daha çekeceğim videoyu. <laughs> Umarım netlemişsindir. Dediğim gibi ilk 12 konuyu bitirdikten sonra duruyorsunuz arkadaşlar. Ve ilk 12 konuyu içeren denemeler oluyor. Bu mesela deneme deposunun var, acilin vardı yanlış hatırlamıyorsam sayılar denemesi diye geçiyor. Bunlardan alıyorsunuz arkadaşlar. Aldıktan sonra o denemeleri hızlı bir şekilde 2-3 günde eritiyorsunuz. Ve erittikten sonra alıyorsunuz, analiz ediyorsunuz başta anlattığım gibi. Bakıyorsunuz abi eksiğim nerede? Hala böyle anlamadığın, oturmadığı yerler var mı? Eğer varsa ufak çaplı gene bir tekrar ediyorsun. Oralara tekrar dönüyorsun. Oraları iyice sağlamlaştırıp yoluna bakıyorsun ve problemlere başlıyorsun. Problemleri bitirdiğinde de aynı işlemi tekrar uyguluyorsun. Şimdi son olarak bahsedeceğim şey problemler. Arkadaşlar problemler matematik adına çok önemli. Sadece matematik adına da değil. Çünkü problemler anlamaktan geçiyor ve problemleri iyi çözmeye başlarsanız anlıyorsunuz demektir.
Hani bu Türkçe'ye de yansır, Türkçe problemlere yansır, problemler Türkçe'ye yansır. Yani hepsi böyle sazan sarmalı gibi birbirine sarılı aslında. O yüzden problemler çok önemli ve problemlere ilk çalıştığınızda direkt bir net artışı beklemeyin. Çünkü adamlar gerçekten çok iyi sorular soruyor. Bu problemleri çalıştıkça, problemleri bitirdikçe siz bunu günlük rutininize eklediğinizde, günlük 20 tane, 30 tane soru eklediğinizde günlük rutininize ve atıyorum böyle 1-2 ay çözdükten sonra gelişebileceğiniz bir şey. Ve o günlük 20-30 tane soru nasıl olmalı biliyor musunuz? Yanlış hatırlamıyorsam problemlerde 12 konu vardı. Ben öğrencilerime genelde şey yapıyorum. Her 6 konu, 6 konu, 6 konu, 6 konu diye parti parti ayırıyorum. Her konudan 5'er soru yapıyorum. 30 soru günlük. Bir gün ilk 6 konudan 5'er soru çözüyor. Diğer gün diğer 6 konudan 5'er soru çözüyor. Ve 2 günde bütün problemleri görmüş oluyor. Ama tabii siz bunu problemleriniz iyiyse yapıyorsunuz başta. Eğer problemleriniz kötüyse ilk 12 konuyu bitirip problemleri bitiriyorsunuz. Problemleri bitirdikten sonra rutininize ekliyorsunuz. <laughs> Bitti arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu hafta pazara kadar geometri, Türkçe, FKB ve nasıl program yapmalısınız, gününüzü nasıl programlamalısınız, derslerinizi nasıl programlamalısınız hakkında videolar gelecek. Bu videonun sonuna geldik. Umarım işinize yaramıştır. Eğer aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa da yorum atabilirsiniz. Onun dışında da videoyu beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum gerçekten ve kanalıma da abone olursanız tabii ki. Bu arada TikTok ve Instagram hesaplarımı da buraya bırakıyorum. Bunları da takip ederseniz süper olur. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Umarım kamera netlemiştir. Sizi seviyorum. Bay bay.